Akıl ruhani bir keyfiyettir ki, keyfiyet maksat e, kemalat derecesinde ulaşmış büyük e, zatları keyfiyetinden bahseder. Nefs zaruri ilimler ve nazariyeleri onunla kavrar. Nazariyeler soyut, yani görünmeyen Allah'ın verdiği bir ilham diyelim. Akıl ruhun lisanı ve basiret derecesidir. Basiret dedikleri ruhun özü. E, kelime manasında yaparken basiret burada e, genel manada da inşallah e, genel toplu mana vereceğim. Kelime manadan hariç. E, basiret Allah'ın yeryüzünde e, ekmel büyük insanlar, e, Allah'ın kulları vardır. Gerçek anlamda basiret sahipleri onlardır. Basiret dedikleri de ruhun özü, akıl da onun lisanı derecesindedir. İşte arkadaşlar, yeryüzünde Allah Zülcelal Hazretlerinin hakiki hakkaniyet kapılarını açan ekmel büyük Allah'ın veli kulları var. Onlar insanları oluk oluk Mevla'ya irşat ediyorlar, vesile oluyorlar. İşte yeryüzündeki bizim e, gayemiz, gerçek e, doğru olan şey bu derecelere ulaşmak. Dolayısıyla e, bu işte ilimler vesaire falan, bunlarla zaten bizim e, bu basamakları aşıp daha yüksek yerlere uruç, yani yükselişe geçmemiz bunlardan mütevellit. Hazreti Ali Keremallahu Veçhe'nin bununla ilgili bir sözü var. İnsanın kelamı aklının terazisidir diyor. Hatta başka bir sözünde Keremallahu Veçhe yine akıllının zannı cahilin yakininden daha doğrudur diyor. İşte e, akıldan maksat e, bu ilim derecelerini yükselen kişilere atıfta bulunuyor burada. Benim de bir sözüm var bunlarla ilgili. Ee, mesela orada himmetin terazisi iyiliğin ağırlığıyla durumun aynasıdır. Görmek istediğin sensen eğer. İşte arkadaşlar, neyi görmek istediğimizi her zaman Yani gözden e, geçirmek lazım, bakmak lazım. Nasıl bir durum içerisinde göründüğümüzü hep e, kendimize sormamız lazım. Yani bugün biz e, Allah bizi neyle meşgul etti? Bunları çok iyi e, her zaman e, fark edersek, yani bu doğrultuda bunları hep kendimize söylersek, o zaman yapmak istediğimiz şeylerin sonrasındaki e, sigortası senin agah yani uyanık olmanla alakalı bir şey. İnşallah Mevla e, bu büyük hakkaniyet kapılarını insanlara irşat ettiren insanlar gibi biz de, hani biz o derecelere belki gelmemiz zor ama en azından biz de bir kişinin hidayetine vesile olanın hayrı güneşip doğup batmasından daha doğrudur. Ee, daha hayırlıdır, daha eftaldır. E doğru, dolayısıyla inşallah e, bunları yapabilme e, gerçeğiyle alakalı hep e, bu durumun içinde kendimizi görürüz. Görüşmek üzere, selametle.